Ehli Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı Genel Başkanı Ali Yeral, Türkiye'de Irak El Kaide lideri Ebu Musab Ez-Zerkavi'nin kitabının tercüme edilip dağıtılmasına tepki gösterdi. Yazılı bir açıklama yapan Yeral, bu kötü gidişat ve çirkef niyet kime hizmettir çok merak ediyoruz diye sordu. 21. asırda Orta Doğu'nun göbeğinde ve tüm dünyanın gözü önünde cami ve türbeleri havaya uçuran, tekbir eşliğinde kadın ve çocuk kafası kesen, kadınları din adı altında eşleri ve çocukları önünde tecavüz eden, kadın ve kız çocuklarını köle ve cariye diye pazarlarda mezatla satan ve Ehli Beyt taraftarları olan Şii, Alevileri dünyadan silmek için yemin eden tekfirci, Selefi, Emevi, Yezidi, El Kaide cani terör örgütünün elebaşı Ez-Zerkavi'nin kitap müsveddesi, güzelim laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nde tercüme edilip basıldığı ve dağıtıldığı günlere geldik. Sesli düşünmekten, fikir yürütmekten veya yöneticileri medenice ufak bir eleştiriden dolayı binlerce gazeteci, yazar, düşünür, sanatçı ve akademisyenin hapislerde çürütüldüğü bir zamanda böylesi azılı cani, katil, terör elebaşının sözde bir kitabı ülkemizde nasıl tercüme edilip basılır ve dağıtılır, yetkililerden açıklama bekliyoruz. Anadolu'ya İslam'ı getirip yayan Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Seyit Battal Gazi, Hacı Bayram Veli, Taptuk Emre, Ahi Evren, Yunus Emre, Şeyh Edebali, Pir Sultan Abdal, Kaygusuz Abdal gibi büyük Alevi erenlerinin ülke nüfusunun 1/3'ünü oluşturan Ehli Beyt taraftarı Alevi Şiiler hangi sakat bir kafa ve sapık bir zihniyetle yüce İslam dinimize ihanet etmiş ayrı bir din olarak gösterilir? Bu kötü gidişat ve çirkef niyet kime hizmettir? Çok merak ediyoruz.